Herkes kendi rızkına gelirmiş arkadaşlar. Afiyet olsun minnoşum. Bunlar da burada. Şişapşik yemedi. Şişapşiği atsana. Kuçu. Kardeşini rahatsız etme bak. Gel buraya gel. Gel sana da verelim gel. Al bakalım. Afiyet olsun. Hop. <laughs> Afiyet olsun. Hadi bakalım bugün de size vesile olduk. Minnoşum bu senin. Sen kılçıklarıyla ye, tamam mı? Sen köpek olduğun için. Kuzum al bu da senin. Afiyet olsun. Bebeğim alın bunlar da sizin. Kavga etmeyin, hepinize vereceğim. Sana mı vermedim? Al bakayım boncuk gözlüm. Hı? Senin bitti mi hemen? Dur hemen sana da veriyorum. Al bakalım tatlım. Afiyet olsun. Hı? Sen de mi istiyorsun? Çok tatlısın ama sen. Nereye gittin gel. Bak görüyorum seni ağacın altında gel. Hah, afiyet olsun. Başka aç olan var mı bebekler? Gel gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel kızım bu da senin olsun. Hı. Sen geç kaldın. Gel Joe. Gel Johnny gel. Gel bebeğim. Kız çok acındırık bakıyorsun ama. Çok acındırık bakıyorsun. Bakma öyle kıyamıyorum. Al kız ben yiyeceğime sen ye. Afiyet olsun. Ben her zaman yiyorum. <laughs> Minnoşlar. Minnoşum tut. Karşıdaki Johnny'ler gelin. Gel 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 gel. Gel sana da balık vereceğim. Gel. Anam kedişin nasıl büyümüş? Oldu. Anne olmak böyle bir şey. <laughs> Aha tosuncuk bir kedi daha geldi. Sarı.
Ama kuçu, minnoşun hakkını yedin sen. Afiyet olsun sana da. Kız, siz daha yiyor musunuz? Amanın pek tatlılar bunlar. Afiyet olsun. Kuçu da yiyor. Bayılıyorum sizin uyumlarınıza. Bak şu köşedeki aç ona da. Abo. Şu köşedekine de atsana. Al bakalım. Şşt. Hep böyle yapıyorsun. <laughs> Yüzsüz. Gel kızım gel. Gel ben sana vereyim gel. Gel korkma gel. Aferin. Ne? Aldın mı kız? Nereye gittin? Ha? Afiyet olsun.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Gümüşümsüz boğazımdan geçmedi. Ona balık saklıyor.
Ah bu gümüş ne kadar şanslı vallahi.
<laughs> Balık götüreceğim evde. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Gümüşümü aldım, çaldım <laughs> daha doğrusu. Balıkların fazla yağını alıyorum. Sonra kılçıklarından ekleyeceğim. Birazdan vereceğim. Balığı çok seviyor çünkü.